Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır yaptığım ilk video bu. En son Türkiye'den Amerika'ya gelmeden önce yapmıştım bir tane. Geleli 2 aydan fazla oldu ve hiç video yapmadım. Bu süreçte merak eden, neredesin diyen, videolar yap diyen arkadaşlar oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Muhtemelen bayağı bir paslandım uzun aradan sonra. Arayı bundan sonra kapatmaya çalışacağım. Daha sık videolar yapmaya çalışacağım. 2 ay içinde hayatımda bir sürü şey değişti. Herhalde hakkında apayrı bir video yapmam gerekir. Bugün biraz bahsedeceğim onlardan ama çok uzun tabii, videoya sığmayacak kadar uzun aslında. Zaten videolarımı takip eden arkadaşlar biliyordur. Amerika'ya gelmeye çalışıyordum. Sonunda geldim. <laughs> Şu an Amerika'dayım. San Diego'da yaşıyorum. Ve iyi gidiyor şimdilik, her şey yolunda. Burada bir dil okuluna kayıt olmuştum. Aslında gelirken amacım master yapmak için gelmekti. Fakat sonradan planlar biraz değişti. Bir dil okuluna kaydoldum. TESOL sertifikası aldım. Şimdi de master'a başlayacağım. Mayıs sonu gibi, ortası gibi. Hayatımdaki değişiklikler bu yönde şimdilik. Onun dışında da buraya, Amerika'ya, San Diego'ya alışmaya çalışıyorum. Bu video aslında makyajdan ziyade hem bir geri döndüm deme videosu olacak, hem de bazı tabii gene makyajla ilgili konulara da değineceğiz. Ondan önce çok teşekkür etmek istiyorum. Cidden uzun zamandır video yapmamama, hiçbir şekilde aktif olmamama rağmen hiçbir platformda hala takip etmeye devam ettiğiniz için, benim hiçbir video yapmadığım dönemde bile kanalıma üye olan arkadaşlar oldu. Hepsine buradan selamlar. <laughs> Hoş geldiniz. Umarım beğenirsiniz bugüne kadar yaptıklarımı ve bundan sonra yapacaklarımı. Bu arada şu an karşıdan ışık vuruyor. Muhtemelen çok belli olmuyor ama inanılmaz yandım. Ki daha Nisan'dayız. Nisan ortasında bile değiliz ama ben Mart gibi yanmaya başladım ve şu an bildiğiniz zenciyim. Işık vurmadı, ışık vurduğu için anlayamıyorsunuz ama ellerimden falan bellidir belki. Bildiğiniz zenciyim. İnanılmaz yandım. O yüzden artık makyaj malzemelerinde kullandığım renkler yavaş yavaş değişmeye başladı. Çünkü fondötenlerim cilt tonuma uymuyor. Türkiye'de hiç bu kadar yanmamıştım. Bu kadar esmer olmamıştım. Gelmeden önce MAC'te NC20 civarıydım. Şimdi muhtemelen NC35 ve üstüyümdür. O derece yandım. Gelirken Türkiye'den bir sürü makyaj malzemesi getirmiştim yanımda. O yüzden çok fazla alışveriş yapmadım burada. Fakat o malzemeleri kullanıyorum ve içlerinden bitirdiklerim oldu. Bitirdiklerimi atmadım, sakladım bu video için. Onları göstereceğim size. Buradan aldığım ufak tefek birkaç bir şey oldu. Tam anlamıyla bir alışveriş yapmadım henüz. Çünkü çok fazla, yani Türkiye'de onları bırakmak istemedim. Arkamda ne zaman geri döneceğimi bilmediğim için çok fazla dağıttım eşe dosta. Ama biliyorsunuz orada bir sürü ürün vardı. İster istemez onları bırakmak istemedim. Buraya getirdim. Burada kullanayım, bitireyim, sonra alayım dedim. O yüzden çok fazla alışveriş yapmıyorum. Amerika'ya kadar gitmişsin, oradan alışveriş yapacağını hala bizdeki ürünlerimi kullanıyorsun demeyin diye açıklayayım dedim.
Dediğim gibi hayatımda günlük rutinimde her şey değişti. Yaptığım şeyler değişti. Gittiğim yerler, gördüğüm insanlar. Eğer burayla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa, gerçi daha sadece 2 ay oldu geleli, çok da hakim değilim olaya ama merak ettiğiniz şeyler varsa onları bana comment kısmında sorabilirsiniz. Amerika ile ilgili ayrı bir video yapabilirim merak ettiğiniz şeyler varsa ya da benim gözlemlerime dair. Öyle sorularınız varsa bekliyorum onları. O zaman ben size Amerika'ya geldiğimde önce bitirdiğim ürünleri göstereyim. Sonra şu an kullanmakta olduğum ve bitirmek üzere olduğum ürünleri göstereyim. Sonra da en son yeni aldıklarımı göstereyim ve bu videoyu bitireyim. Zaten bu bir böyle uzun zamandan sonra arayı kapatma videosu oldu. Bundan sonra yeni aldıklarımla ilgili de makyaj uygulamalarıyla ilgili videolar gelmeye devam edecek. Bu arada konuyla biraz alakasız ama ben Türkiye'deyken deichmann ve deichmann ayakkabılarla ilgili bir video yapmıştım. Deichmann daha sonra benimle irtibata geçti konuyla ilgili ve benim yaptığım videodan ötürü bana teşekkür ettiler ve teşekkür için de bir hediye gönderdiler. Çok teşekkür ederim, gerçekten çok inceydi bu davranışları. Burada Amerika'da bildiğim kadarıyla deichmann yok ne yazık ki, çünkü ben ayakkabı alışverişimi sadece son zamanlarda, son bir senedir sadece Deichmann'dan yapıyordum Türkiye'deyken. Burada bulamamak biraz üzücü çünkü hem büyük numaralar olması sebebiyle deichmann ayakkabıları çok seviyorum. Hem fiyatları uygun olduğu için her gidişimde ikişer üçer çift alıyordum. Hem de model olarak da çok beğeniyorum. Deichmann'ın internet sitesine girip yeni kataloğunu bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Yaz için çok güzel babetler getirmişler. Ne yazık ki ben alamıyorum. Sizler alın, kullanın, <laughs> giyin arkadaşlar. Buradan da Deichmann'a teşekkür etmek istedim. Evet, bitirdiğim ürünler geldiğimden beri şöyle bir bir başlayayım. Gelmeden önce Türkiye'den Innova'nın bu ışık da vuruyor ama sebum kontrol yıkama jelini almıştım. Bu arada tırnaklarımın kusuruna bakmayın. Skandallar uçları çıkmaya başladı. Flormar ojem bu arada. <laughs> Bu yüz yıkama jeli buraya geldiğimde kullanmaya başladım ve hemen hemen 2 hafta, bir hafta kadar önce bitti. Innova ve gayet de memnundum. Severek kullanmıştım. Tekrar bulma şansım olsa alırdım açıkçası. Yaklaşık 13 ya da 14 liraya almıştım. Bu Innova'nın Teen serisi parfümerilerde sürekli indirimde. O yüzden görürseniz kaçırmayın diyorum. Şu an hala toniğini kullanıyorum ve son derece de memnunum arkadaşlar. Bitirdiğim bir başka ürün Maybelline'in Dream Matte pudrası. Ben bundan 2 tane bitirdim ve bu ikincisi. Rengim Apricot Beige 05 numara ama artık muhtemelen bana uymaz. Çünkü çok esmer. Aslında bunlar için renk çok da fark etmiyor. Çünkü transparana yakın bir pudra. Çok fazla yüzünüze renk vermiyor ama güzel bir matlık sağlıyor. O yüzden seviyorum. Bitti. Tekrar alabilirim. Şu an bunu alternatif başka bir ürün kullanıyorum. Onu göstereceğim. İkisinden de eşit seviyede memnunum. O yüzden ya bunu alacağım ya onu. Hangisi ucuzsa hangisi indirimliyse onu alacağım. Çünkü ikisi de aynı işi yapıyor. Maybelline Dream Matte Pudra.
Bitirdiğim bir diğer ürün L'Oreal'ın Infallible kapatıcısı. Ben bunu gözaltı için değil, yüzümdeki kusurları kapatmak için kullanıyordum. Bayağı da böyle için falan oydum gördüğünüz gibi. Aslında biraz daha var ama uğraşmak istemedim artık. Severek kullandım. Dediğim gibi gözaltım için bence biraz ağırdı ama yüzdeki kusurları kapatmakta oldukça başarılı. Hem kapatıcılığı güzel hem de kalıcılığı güzel. Memnundum o yüzden. Burada bitirdiğim bir başka ürün Sephora'dan Türkiye'deyken aldığım Spray Vanilla Creme Brulee. Creme Brulee ve vanilya kokan bu muhteşem parfüm. Ufak boy diye çantada taşımak çok kolaydı. Yanılmıyorsam 10 lira civarı almıştım. Sephora'lara gittiğinizde bakabilirsiniz. Çikolata kokulusu var. Sanırım Hindistan cevizlisi var ama benim favorim bu ve çok güzel kokuyordu. Kalıcı da diyebilirim kokusu için. İki tane maskara, hatta 3 diyebilirim artık. Bu da kurumak üzere. 3 maskara bitirdim burada. Bunlardan bir tanesi Golden Rose'un 3D Fantastic Lash maskarası. Bu fırçası ince olan şu rimmel. Küçük kirpikleri yakalamakta oldukça başarılı ve uzunluk veriyor, ayırma da yapıyor. Dolgunluk konusunda kullandığım en iyi rimmel değil ama bence parasına göre güzel bir ürün. İçinizde henüz denememiş olanlar varsa tavsiye ederim. Bir diğer bitirdiğim rimmel Avon'un Super Shock Max rimeli. Şu kocaman fırçalılardan. Ah pardon. Golden Rose'un aksine bu kocaman. Güzel dolgunluk veriyor. Tek sorun çok çabuk kurudu bu rimel. Yani şaşırtıcı, çok tatmin etmedi beni o açıdan ama dolgunluğu güzeldi. Burada tekrar Amerika'da Avon satılıyor sanırım. Bilmiyorum, bulursam alabilirim ama açıkçası burada başka rimeller var. Bir sürü. O yüzden onları deneyeceğim. Daha önce kullanmadığım rimeller ve benim favori rimelim L'Oreal'in Voluminous Carbon Black isimli rimeli. Bir iki kullanım falan kaldı. Muhtemelen bitmek üzere. Bunu da Türkiye'den almıştım. Daha doğrusu Türkiye'den almıştım. Türkiye'deyken Amerika'dan almıştım. Bridget's Boutique'ten ve bitmek üzere artık. Burada iki tane parfüm bitirdim. Hatırlarsanız Emine ile beraber bir video yapmıştık. Ve orada kullandığımız parfümlerden bahsederken Emine Ralph Lauren Hot kullanıyorum demişti. Ben de bana vermiyor diye sızlanıyordum. Emine şişesini bana verdi. Bu şişeyi aldığımda yarımdı. Bana verdi ve ben buraya geldiğimde ilk zamanlar sürekli bunu kullandım, bitirdim. İnanılmaz güzel kokuyor bu parfüm. Biraz böyle neydi, bir sakız vardı, Big Bubble mu? Onun kokusuna benziyor. Ya da Shipsaved miydi? Onların kokusuna benziyor biraz. Ama tam olarak sakız kokusu diyemem. Çok çok güzel kokuyor. Ne yazık ki bitti. Çok fazla parfüm var şu an. Onları bitirdiğimde tekrar alabileceğim bir koku.
Ve yine burada kullanıp bitirdiğim bir başka parfüm Escada Manyetizm. Eskiden bu parfümü nedense hiç sevmiyordum. Çok böyle iç bayıcı buluyordum. Fakat bir ara Strawberry'de bayağı indirimdeydi. 25 liraya kadar düşmüştü. Bu arada en ufak boyu. O zaman almıştım. Türkiye'de çok fazla kullanmıyordum. Burada kullandım ve bitirdim. Güzel de kokuyor. Tavsiye ederim. Bunlar bitenler. Bitmeye yüz tutan şu sıra kullandığım ürünler var. Onları göstereceğim. Bu arada bu video çok uzun olacak. 10 dakikadayız şu an. <laughs> Maybelline Dream Matte Mousse. Bu köpük fondöteni Maybelline'in. Gördüğünüz gibi. Türkiye'deyken almıştım bunu da, gelmeden herhalde bir iki hafta önce. Neredeyse bitmek üzere. Okula giderken, sabah evden çıkarken sürekli bunu kullanıyorum. Kullanımı çok, hatta şu anda da yüzümde bu var. Kapatıcılığı mükemmel değil ama kullanımı çok hızlı, çok çabuk. Sigma'nın F80 fırçasıyla kullanıyorum ve memnunum. Matlık sağlıyor evet ama uzun süre kalıcı bir matlık değil bu. İlk sürdüğünüzde mat bir görüntüsü var. Daha sonra zamanla yağlanıyorsunuz. Benim cildim yağlı olduğu için ben yağlanıyorum en azından. Ama gün içinde bu yağı alan mendillerle üstünden geçerseniz sorun kalmıyor. Kalıcılık konusunda da en iyi fondöten değil ama zaten kalıcılıkla ilgili bir iddiası da yok. Ama hoş bir günlük bir fondöten bence, hoş. Şu sıralar kullandığım pudra Rimmel'in Stay Matte pudrası. Gördüğünüz gibi kocaman bir delik açtım. Kokusu çok güzel. Memnunum bu pudradan. Maybelline Dream Matte ile beraber en sevdiğim iki matlaştırıcı pudra diyebilirim. Bittiğinde tekrar ya Maybelline alacağım ya bunu. Dediğim gibi Rimmel genelde daha ucuz oluyor. O yüzden bunu alabilirim. Çünkü kullanım olarak farklı olarak ikisi de aynı seviyede iyi bence. Hangisi indirimde olursa, hangisini alacak gibi hissedersem onu alacağım. Bir diğer şu sıra kullandığım ürün Elf'in kaş kiti. Bu benim ikinci Elf kitim ve birini tamamen bitirmiştim. Bu da gördüğünüz gibi kocaman bir delik açıldı. Her gün kullanıyorum. Bugün de kullandım. Severek de kullanıyorum. Bitirmek üzere olduğum bir diğer ürün gene Türkiye'den getirmiştim. Nivea'nın Aqua Sensation göz kremi. İçinde azıcık kaldı. Belki bir haftamız daha var beraber. Ondan sonra yeni bir göz kremi arayışına gireceğim. Ve fedakar pudram. Flormar'ın o devasa pudrası. Bu pudra muhtemelen Amerika'da kullandığım pudra değil bu arada, pardon, bronzer. Bu bronzer Amerika'da kullandığım yegane bronzer olacak muhtemelen. Burada ne kadar kalacağını bilmiyorum ama bu çok büyük ve bitecek gibi görünmüyor. Aylar önce geçen yaz almıştım sanırım Türkiye'de ve gördüğünüz gibi hala sadece ortasında bir delik var. O yüzden Biz birkaç sene daha beraber olacağız herhalde kendisiyle. Ve son üründe, bu arada bir tane daha ürün bitirmiştim, onu söylemeyi unuttum. L'Oreal'in Carbon Black Liner Intense Liquid Eyeliner'ını bitirdim. Tamamen kuruttum burada. Sürekli bunu kullandım. Ben jel eyeliner falan kullanamıyorum. Kalem zaten kullanamıyorum. Kullanamıyorum derken kullanıyorum ama hiçbirisi bunun yerini tutmuyor. Kullandığım hiçbir eyeliner bunun yerini tutmuyor. O artık sayısını unuttum kaç tane kullandım. Nitekim yeni aldıklarım içinde göreceksiniz. Hemen buradan yenisini de aldım. Öyle kendisi olmadan olamadığım bir ürün. Ve son ürün göstermek istediğim Benefit Erase Paste. Ups. Gördüğünüz gibi yüzümdeki kusurları kapatmak için kullanıyorum. Rengi koyu. Ben zencileştikçe <laughs> bu da bana yardım ediyor. Yüzüm için kullanıyorum. Göz altlarıma çok ağır bulduğum için. Ve evet, işin eğlenceli kısmına geldik. Amerika'dayken aldıklarıma. Aslında çok da aman aman bir şey almadım. Dediğim gibi Türkiye'dekileri bitirmeye, Türkiye'den getirdiklerimi bitirmeye çalışıyorum. O yüzden buradan çok böyle bir alışveriş yapmadım ama yapacağım. O günler de gelecek. Ürünler bittikçe ihtiyacım olanları alıyorum yavaş yavaş. Mesela rimelim bitmişti ve Amerika'da en çok denemek istediğim ürünlerden biri olan Lash Blast, covergirl Lash Blast Volume rimeli aldım. Bu fırçası kocaman olan rimellerden. İndirimdeyken aldım zannedersem bunu. 5 küsürdü, 6 dolar civarıydı. Normalde 8 civarı satılıyor. Nereden aldığınıza göre de değişiyor aslında. Ben bunu Walmart'tan aldım diye hatırlıyorum. Evet, Walmart'tan aldım. 6 dolar civarı. Benim rengim black, siyah. Ve güzel bir rimel. Kullandığım en iyi rimel değil. İnsanların abarttığı kadar güzel bir rimel mi bilmiyorum. Rimeller genelde ilk aldığınızda biraz ıslak oluyorlar. Zamanla kurudukça güzelleşiyorlar dolgunluk açısından. O yüzden çok da erken bir yorum yapmak istemiyorum. 2 kat sürdüğünüzde 2-3 katta tam olarak dolgunluk veriyor ama ilk katta harikalar yaratmıyor açıkçası. Yine de güzel bir rimel aldığım, denediğim için memnunum. Aldığım bir başka rimel Maybelline Volume Express Mascara The Falsies diyor. Black Drama olanı. Şöyle yine bunu da Walmart'tan aldım. İndirimdeydi. Açıkçası bu rimeli daha önce kullanmıştım ve güzel de bir rimel. Ama ben başka rimeller denemek istiyordum. Hemen bunu alayım gibi bir derdim yoktu. Fakat indirimdeydi. 5 dolardı. Ve bulmuşken alayım dedim. Sonuçta güzel bir rimel. Öyle. Şu dantel olayı da çok güzel görünüyor bu arada. Pardon, şurada. Evet. Buradan aldığım bir başka makyaj malzemesi L'Oreal Carbon Black Liner Intense diyor. Bu liquid eyeliner. Az önce gösterdiğim bitmiş olanın bitmemiş. Aynı ürün. Bunu da nitekim Amerika'dan sipariş etmiştim Türkiye'deyken. Yaklaşık 7-8 dolar almıştım. Buradan da 7-8 dolar artı kargoya almıştım. Buradan da bunu 6 dolara falan aldım. Tabii ki kargo ücreti vermeden. Sonunda. Aldığım bir başka ürün Wet n Wild'ın Walking on Eggshells isimli şu farı aldığım gibi halletmeyi başardım. İğrenç görünüyor. Ama çok güzel bir far arkadaşlar. Şöyle size, telefonum da ötüyor, pardon. Renkleri şu şekilde. Çok fazla far sürmüyorum şu sıralar ama Türkiye'deyken Wet n Wild diye ölüyordum. Buraya gelip de almamak olmazdı. Diğer bütün farlarını da muhtemelen alacağım ama şu sıra elimde çok fazla far var diye acele etmeyeyim dedim. Renkleri de bu şekilde. Çok güzel. <laughs> Çok seviyorum. Bir başka makyaj değil, oje aldım bir tane. Burada OPI, Essie, Sally Hansen oje çok ve uygun fiyatlılar. Gördükçe hep aklıma özellikle oje blogları yazan arkadaşlar geliyor. Ben çok oje yani seviyorum. Türkiye'de çok fazla oje bıraktım. Buraya belli başlılarını getirdim ama şu sıra görüp de ay ben bunu almalıyım diye delirdiğim bir oje olmadı açıkçası. O yüzden de bir ojeye 7-8 dolar veresim gelmiyor. Türkiye'ye kıyasla burada çok çok ucuzlar. Evet ama görüp de beni benden alan bir oje olmadığı için henüz almadım. Şu renk hoşuma gitmişti. Konfeti marka, bilmiyorum bilindik bir marka olup olmadığından bile emin değilim. CVS'ten aldım. Yanılmıyorsam 1.90 ya da 2 civarıydı dolar. Telefonum ötmese ne kadar güzel olacak hayat. Evet, öyle. <laughs> Aldığım bir başka ürün. Bu hoşunuza gidebilir diye tahmin ediyorum. O furyaya katıldım ve EOS lip balmlardan aldım. Yani bu normalde ne kadar satılıyor bilmiyorum. 5-6 dolar civarı diye hatırlıyorum ve şey diyordum yani bir lip balm o kadar para vermem diyordum. Fakat sanırım Walmart'tayken indirimdeydi. Ben bunu 2,5 ya da 3 dolara aldım. EOS'in bu yumurta gibi görünen lip balmlarından. Benimki kavun, karpuz ya da bilmiyorum bir şey meyveli. 2-3 seçenek vardı. Ben bunu aldım. Bu şekilde sürüyorsunuz. Yurt dışındaki videoları izleyen arkadaşlar biliyorlardır muhtemelen bunun. Türkiye'de ne yazık ki yok. Ama şöyle de bir şey var. Evet, çok sevimli görünüyor. Kutusu falan çok tatlı ama çıldırmadım açıkçası. Ben bizdeki vazelin lip balmı hiçbir şey değişmiyorum arkadaşlar. Bence bundan çok daha iyi, daha güzel yumuşatıyor. Çok tek dezavantajı onun renk veriyor. Renk verdiği için de mesela bazen dudaklarım kuruna dışlara kadar sürmek istiyorum. Vazelini dışlara kadar sürünce böyle kıpkırmızı geziyorum. O olmuyor. Ama renksiz bir tanesini alırsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Bunun tek dezavantajı renk ve parlaklık vermemesi. O yüzden de istediğiniz <laughs> yerine sürebiliyorsunuz dudaklarınızı. Buradan aldığım bir başka şey, 1 dolara mı ne aldım bunu? Walmart'tan da sanırım Vanilla Sugar Body Mist. Şöyle ufak boy bir body mist aldım.
Vanilyalı kokuyor güya. İşte kullanmıyorum. <laughs> Bilmiyorum, aldım ama. Aa, evet. Hoş bir vanilya kokusu. Daha sık kullanmalıyım. Gene sanırım Walmart'tan almıştım. Banana Boat'un Sport Performance Active Dry Protect Güneş kremi. Çünkü burası çok güneşli ve her gün güneş kremi sürüyorum. 30 faktör. Evde La Roche-Posay'im vardı. Kaybettim Türkiye'de. Nasıl başardım bilmiyorum. Dünya para bayıldım. La Roche-Posay'imi kaybettim. Ben de gittim bunu 2 dolara mı 3 dolara mı ne aldım. Fakat yapısı çok hoşuma gitti. Parlaklık vermiyor. Böyle yağlı gibi bir görüntü vermeden cilt hemen emiyor. Hiç de ağır değil. O yüzden bunu kullanıyorum. Bittikçe de tekrar tekrar alacağım. Sürekli çantamda bulunduracağım. Bu arada neredeyse 20 dakika oldu videomuz. Uzun video çek diyen arkadaşlar herhalde çok memnunlardır şu anki durumdan. Hemen aldıklarımı kısaca gösterip bu videoyu bitireceğim. Gelir gelmez almıştım bir tane aseton Equate diye bir markanın. Burada şeyler var. Mesela Dove'un bir şampuanını görüyorsunuz. Hemen yanında. Özellikle CVS ve sanırım Walmart bunu çok yapıyor. Ve hemen yanında başka bir marka ona çok benzer bir ürün çıkarmış ve üstünde de yazıyorlar. Compare to, atıyorum, Dove, compare to şu bu diye. Bu da Cutex diye bir markadan bahsediyor. Compare to Cutex demiş. Sanırım iyi olan bir aseton, bilmiyorum. Ben bunu aldım ucuz diye. 97 cent zannedersem. Onu kullanıyorum. Fena değil. Gene aynı markanın Cetaphil. Cetaphil'i biliyorsunuzdur bu. Hatta göstereyim. <laughs> Bu nemlendiricisi. Gene aynı boyda olan, aynı şekilde görünen bir yüz temizleyicisi var ve Amerika'da bu tarz videolar yapan arkadaşlar arasında çok meşhur. Ben de çok merak ediyordum, kullanmak istiyordum. Burada nemlendiricisi benim değil bu aslında, o da arkadaşımın ama beraber kullanıyoruz. İşte ona benzeyen, hatta kutularının benzerliğini de göstereyim. Şöyle Equate diye bir marka var. Yüz temizleyicisi yapmış ve üstüne de yazmış. Compare to Cetaphil Gentle Skin Cleanser demiş. Cetaphil kullanmadım temizleyicisini, o yüzden bilemiyorum ama buna çok bayılmadım. Hiç köpürmüyor ve bence iyi temizlemiyor. 473 ml kocaman da bir şey aldım artık. Sırf birkaç dolar ucuz olsun diye gittim bunu aldım. Eğer Cetaphil'e birebir benziyorsa demek ki Cetaphil de beğenmeyecektim çünkü güzel değil. Yani bunu beğenmedim ama aldım. Kullanıyorum. Kullanmaya da devam edeceğim. Cetaphil'in kremine gelince gene buna da çıldırmadım açıkçası ama fena değil, kullanıyorum. Hafif. Zaten bütün cilt tipleri için diyor. O yüzden de özellikle belli bir cilt tipine özel değil ki ben yağlı ciltliyim normalde. Çok da böyle parlatmayacak bir şey kullanmak istiyorum. Fena değil. Başka bir şey de alabilirim bir ara. Yine buradayken aldığım Suave şampuan.
Değil. Saç kremi berbat. <laughs> Böyle arkadaşlar ben anladım ki <laughs> sonunda ucuz etin yenmesi yalan cidden. Biraz ucuz olsun, birkaç dolar ucuz olsun diye alıp denediğim ürünler. Ama denemeden de bilmiyorsunuz tabii. Denediğim ürünlerden çok memnun kalmadım. Şu temizleyici gibi ya da bu saç kremi gibi. Bence hiç güzel değil. Saçları açıyor ama bilmiyorum, benim istediğim şey değil. Merak eden varsa Suave markasını diye göstereyim dedim. Amerika'da gelip de fark edip şaşırdığım bir şey. Bu insanlar deodorant kullanmıyorlar. Yani bizim bildiğimiz bu sprey deodorantlardan kullanmıyorlar. Deodorant anlayışları ya roll-on ya da şu şekilde ki deodorantlar. Burada ben deodorant arayıp bulmak istediğimde bayağı bir zorlandım, bulamadım. Ve böyle bizdeki gibi onlarca marka da yok. Gidiyorsunuz belki 2-3 tane hiç bilinmedik markalar var. Bunlardan bir tanesi de buydu. Suave'ın, ki o da sprey gibi görünüyor, kocaman bir şey. Fresh isimli bu deodorantını aldım zar zor, kocaman. Kokusu gayet güzel. Severek de kullanıyorum. Kalıcı da diyebilirim. Nerede benim Türkiye'de kullandığım o mis gibi Hobby Parfümer'den aldıklarım. Nerede bunlar ama yok yani, burada olmayınca mecburen bunu aldım. Bir de Dove'un Powder isimli şu küçük boy. Yine 1 dolara ya da bilmem kaç sente almıştım. Parfüm gibi kokusu oldukça ağır ve kalıcı. Evet, sanırım Amerika'dan aldığım her şey bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Dediğim gibi sorularınız varsa lütfen sormaktan çekinmeyin. Amerika'ya dair gözlemlerimi ya da sizin soracağınız soruları cevaplayan, sizin sorularınıza olan cevaplarımı içeren apayrı bir video yapabilirim şayet yapmamı isterseniz. Ama onun dışında elimden geldiğince sık video çekmeye çalışacağım bundan sonra. 23 dakikanın sonunda sıkılmadan hala izlemeye devam eden varsa hepinize buradan sevgiler, öpücükler gönderiyorum. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.